Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum. Burada bir doküman tercih ediyoruz. Minimum. Bir organizasyonun minimum atıf sayısını da yine yukarıdan tercih ediyorum. 10 adet şeklinde. 7671 organizasyondan 553 tane olanı bu kriterleri, bu şartları sağlıyor. Next diyorum. Tamamını kabul ediyor. Bazen burada rakamlar yüksek olur. Bu rakam düşük olur. Max max şeklinde alır. 1000'i geçmez. Bunu manuel olarak değiştirmeniz gerekir. Yine burada bakın geldi. En fazla hangi organizasyon burada eş yazarlığı yüksekmiş. Bakın burada Türkiye var. İnönü Üniversitesi Malatya'dan. Muhtemelen yüzbaşıydı herhalde. O yazar olabilir. Atıfta 7686 adet. Gördüğümüz gibi. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nden var. Bir 18 tane doküman var. Aynı kurumdaki arkadaşlar beraber, hocalar beraber yapmış olabilir. Ondan dolayı da bu rakamlar yukarı çıkar. Bunu iyi incelemek gerekiyor arkadaşlar. Nereden? Makalelerden incelemek gerekiyor. Yine finish diyelim burada. Yine bunu seçiyoruz. Bakın böyle bir ne var? Harita var. Çok da güzel bir harita değil arkadaşlar. Söylemiş olayım. Bunu biz nasıl daha farklı hale getirebiliriz? Yani daha böyle kapsamlı olsun şeklinde. Biz bunu birebir seçtiğimiz zaman bakın şimdi gelecek. Az önce söylemiştim. 2545 tane gördüğünüz gibi. Bunun tamamını seçiyorum ben. Aktarıyorum. Finish dedim. Bakın şu anki harita daha da kötü çıktı. Demek ki arkadaşlar bu çalışmada kümelenme rakam yüksek olmasına rağmen çok düşük. Cluster. Bu arada cluster küme demek. 7 tane küme var. 39 tane item var. Toplam bağlantı gücü 155. Bağlantıda 130 taneymiş. Böyle bir ne var burada? Görselleştirme var. Çok da aslında böyle hayal ettiğimiz bir görselleştirme değil arkadaşlar. Ülkelere bakalım. Ülkelerindeki durumlar nedir? Yine bir ülkenin minimum doküman sayısını 1 alalım. Minimum atıf sayısında 5 alalım arkadaşlar. Hatta 5 değil 2 alalım. Biraz daha farklı çıksın.
115 ülkeyi kapsam için alıyoruz. Doküman olarak kim ilk sırada? Amerika, Çin, İngiltere, Hindistan, Güney Afrika, Nijerya, Almanya, İtalya, Kanada, İspanya şeklinde biz aşağılardayız birazcık. Doküman sayısına göre. Atıfa göre bakalım. Atıfa göre Türkiye ikinci sırada arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Toplam bağlantı gücü olarak da Allah Allah, niye almıyor? Amerika, İngiltere, Çin, Almanya, Avustralya, Kanada, İtalya, Türkiye biraz aşağılarda. Bunun bazı nedenleri olabileceğini düşünüyorum. Yani atıf yaparken biraz daha böyle yanlı atıf yapılacağını birazcık kanıksıyorum. Olabileceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. 115 tane ülkenin haritalaması da arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi doküman sayısına göre, atıfa göre. Şunu biraz daha aşağı çekebiliriz. Küçültebiliyoruz yani varyasyonu, büyüklüğünü. Küçültelim şöyle. Bağlantı şeylerini yani çizgileri. Biz burada bakın 14 tane cluster görüyoruz. Cluster'ları da şuradan görüyoruz. Cluster 1, Cluster 2 şeklinde. Cluster 1, mesela burada Cluster 1 diye sağ tıklıyorum. Göster diyorum. Benim gördüğüm sanki Türkiye gibi arkadaşlar. Türkiye cluster'ı gibi. Yoksa yanlış mı tam anlayamadım ama cluster. Cluster 2, Cluster 3, Birleşik Arap Emirlikleri gibi duruyor. Cluster 4. Bakın burada ülkeleri gösteriyor. Türkiye neredeymiş? Şu Türkiye'ye bakalım şuradan. Türkiye evet, şuradaymış. Cluster 6. Evet. Cluster 6'daymış Türkiye. Burada kümelenmeler de bu şekilde ortaya çıkıyor. Analiz kısmında da yine biz burada bu şekli döndürebiliyoruz. Bu şekilde. Ya bu birazcık size kalmış. Overlay'den yine şu renkleri ayarlayabiliyoruz. Bu orijinal renkleriydi. Yoğunluğa göre de bakabiliyoruz. Bakın bu da 3 tane neyi veriyor? Yoğunluk veriyor. Amerika, Türkiye, Çin. Arkadaşlar bakın görebiliyoruz çok rahat. Mouse kullanarak da bunları kendimize çekerek ileri geri şeklinde gösterebiliyoruz. Bakın bu yoğunlukta aslında bir şeyleri veriyor. Amerika, Türkiye, Çin. Neye göre? Atıfa göre. Ben bunu dokümana göre değiştirdim. Geldim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi dokümana göre yoğunlukta biz daha gerilerdeyiz. Amerika, Çin, İngiltere şeklinde Biraz daha böyle İtalya'da var hatta. Farklı şekilde görebiliyoruz. Bağlantı gücüne baktığımız zaman da yine aynı şekilde. Aslında bağlantı gücüyle doküman birazcık yakın gibi. Burada atıf bozuyor. Türkiye çok atıf almış bu konuda. Tebrik ederim ülkemi. Güzel bir bence sonuç. Dolayısıyla burada arkadaşlar bu sonuçları görme şansımız haritalamalarda böyle güzel görsel şölenle bizlere aktarılıyor. Şimdi burada bir de co-occurrence anahtar kelimelerin birleşmesini bakalım. Next diyorum. Minimum anahtar kelime kaç olsun? 10 tane olsun. 10 tane anahtar kelime seçiyorum. 1505 diye. Biraz zaman alabiliyor bunlar. Bakın burada yine yoğunlukları kendimiz aktarabiliriz. Bilginiz olsun. Selected, select all keywords. Bunları kendimiz manuel olarak girip ne yapıyoruz? Sağ tıklayıp Export Selected Keywords yaparak anahtar kelime klasöre aktaralım bunu. Anahtar kelime analizi diyelim. Export diyorum ve burada açıyorum. Bakın görüldüğü gibi bunları bu tarafa doğru aktarabiliyorum. Occurrences görünme şeyleri, rakamları. Bakın gördüğünüz gibi bunları aktararak bu şekilde bir tablolama yapıyorum. Bu da önemli arkadaşlar. Tablolamalarda bunları kullanmak gerekiyor. Neyse, çok uzatmayacağım bunları. Bakın şuradaki occurrences 4801 bu şu an karşılıyor. 607 484. Evet, bu doğru. Bu tablo doğru. Bazı tablolarda hatalar çıkıyor. Buna lütfen dikkat edin. Hatalı tablo aktarmayın. Mutlaka Scopus'tan bunları kontrolünü yapın. Mesela Scopus'a geliyoruz. Burada atıfa bakarak 4000 kaç tane vardı? 8141 tane şey var. Atıf vardı. Bunları şu tablolardan kontrol etme şansınız var. Şu ya da şu yapılan analizlerden mutlaka kontrol edin ki hataları minimal hale getirin ya da sıfır hatayı yakalamaya çalışın. Bu da önemli. Buradan Scopus'ta şu analizleri de bakın çıkarabiliyorsunuz. Analyze Results şeklinde. Burada yine bize görsel şölenler verebiliyor Scopus. Web of Science'da da var aynı şekilde. Böyle analizler yapılabiliyor. Ben bunu finish diyorum arkadaşlar. Bakın bu da anahtar kelimelerin yoğunluğunu gösteren bir map. Ama çok hoşuma gitmedi bence. Çok da iyi değil. Bunu 5'e çıkaralım bakalım nasıl olacak. 5748.
Yani yukarı çıkardığımız zaman biraz daha böyle şeyler hem kelimeler farklı çıkıyor, daha yüksek olabiliyor. Hem de bu haritalar biraz daha böyle az önce göstermiş olduğum haritalarda olduğu gibi daha etraflıca bir şekilde daha böyle görsel anlamda bize güzel sunumlar yapabiliyor. Tabi rakam şu an yukarı çıkardım. Birazcık aktarmalarda gecikmeler yaşanabilir. Bekleyelim bakalım. Bu sonuçları da ve nihai sonuçları da diğer videoda aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın.